Videoya başlamadan önce, kanala abone olup, bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde, her gün yayınladığımız videolardan, ilk siz haberdar olabilirsiniz. Gizli Hazine, Virdi Settar. Seyyid Yahya Şirvani'nin, ilham ile yazmış olduğu bu evradın faziletleri, Ehlullah tarafından tecrübe ile tasdik edilmiştir. Her kim zulüm görmüşse, fakirliğe düşmüşse, sevdiğinden ayrılmışsa, borca düşmüşse, işsiz kalmışsa, mülk sahibi olmak isterse, evlenmek isterse, üzerine büyü teshir etmişse, bu mübarek havas duasını günde üç beş ila yedi kere okumayı virt edinsin, havas dualarını içinde en büyük en faydalı duadır. Virdi Settar ismiyle meşhur bu dua, biraz Arapça bilenlere veya manasını kısmen de olsa anlayabilenler için, ne kadar tesirli, ne kadar kıymetli bir hazine olduğu aşikardır. Bu duayı her gün okumayı virt edinen kimse, kısa zamanda kötü iptilalarından kurtulur, işleri bozuksa az zamanda düzelir. Kazancı bereketlenir, hasta ise sıhhat ve şifaya kavuşur. Bir hastaya, bir mecnuna, bir saralıya üç veya yedi gün yedişer defa okunup nefes edilse, biiznillah okunan kimse hastalığından kurtulur. Mapus okursa hapisten çıkar, her gün rızayen lillah, üç kere okumayı adet edinen kimseyi, Cenabı Hak, her türlü maddi, manevi kaza ve belalardan korur. Tedavisi zor hastalıklara tutulmaz, ömrü uzun hayatı rahat ve huzur içinde geçer. Bu dua Cenabı Hakk'ın kulların ve Hazreti Fahri Kainat Efendimizin de, ümmetine bir hediyesi ihsan ve atıfetidir. Bu duada kul Rabbine, o kadar zillet ve iftikarla, aciz ve tevazuyla, münacat edip yalvarıyor ki, alemlere sonsuz bir merhamet ve ihsanda bulunan, sınırsız bir atıfet ve kerem bahşeden, Allahü Zülcelal Hazretleri. Kendisine bu dille ve ihlasla yalvaran ve avuç açan kulunu katiyen ret etmez, boş çevirmez. Okunacak dua.
Kanala abone olup, bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde, her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz.